Merhabalar ruh dostlarım. Şimdi sizlere kolektif bilinç ve Türkiye'de yaşanan, hatta dünyada yaşanan bu kaosu anlatmak üzere böyle bir açılım yapayım dedim. Çünkü hala benim içim hiç rahat değil. Bir yeni ay videosu çektim. Şu anda yükleniyor. Onu da hemen açacağım. Yüklenir yüklenmez. Bu yeni ay tabii ki bir aylık bir enerji anlatıyor. Sonrası Mart biraz daha rahat, Venüs Jüpiter kavuşumu falan var ama Venüs biliyorsunuz harekete geçiren gezegen ve Jüpiter'le birleştiğinde şanslar geliyor. Oley oley diyemiyorum çünkü harekete geçirilen bir şeyler olduğu zaman Jüpiter de bunu büyütüp yaydığı için onda bile artık endişeler içindeyiz gerçekten astrolog olarak ben. Çünkü bu yeni ayda yeni ayın Venüs'ün Şat yıldızıyla kavuşumunu anlattım. Yine balık derecesinde olan Şat yıldızının ölüm ve aynı da üç derece balıkta sanırım. Aynı zamanda ölüm, yine kaos, yine bir şeyler yaratabileceğinden çok endişe duydum. Ya da bu yaşadığımız son olur inşallah. Bunun devamını yaşıyoruz ya, onu belki anlatıyor bu bize. Şimdi ben bu yaşanan kaoslar, şimdi bu çok uzun zamanlı bir video olduğu için bu zamanda bu yeni ayda bu vardır. Ama bunu bir ay sonra izlerseniz başka bir harita üzerinden yine değerlendirebilirsiniz. Onun için bir açılım yapmak istedim açıkçası kanalıma. Konuşamıyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda da tabii ki e, bildirimleri açarsanız üç etkileşim uyanları aldık, kabul ettik. Bu kaostan kurtuluyor muyuz diye şöyle bir lütfen herkes kendi içinde bulunduğu duruma odaklansın. Kurtuluş var mı diye odaklansın. İnsan olarak da kurtuluş isterseniz ya da ne isterseniz, kavuşmak isterseniz de bilemiyorum. Her kendi olayınıza bir odaklanın arkadaşlar. Aynı zamanda uyanları aldık, kabul ettik. Beğeni yaparsanız çok mutlu olurum videomuzun öne çıkması için. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Abone olmayı sakın unutmayın. yüz bine koşuyoruz artık. Çok mutluyum gerçekten. Çünkü bir ara salmıştım kendimi artık, yani herhalde bu yüz bin gelmeyecek diye. Ee, biliyorsunuz üç dört yıl zaten anne babacığıma baktığım için kanalda da çok ilgilenememiştim. Şu an koşuyoruz. İnşallah. Durdurak yok inşallah. Hadi bakalım. Bu kaos bitiyor mu? Oh! Arkadaşlar o kadar karıştırdım, elimde görüyorsunuz. T'de kriz diyor yine. T, L, I, I, J'yi gösteren bir kart. Artık öğretiyorum tarotta size. Bu arada Sirius sınıfımı açıyorum. Mart gibi tarot öğrenmeye başlayacağız ama tabii ki bu kartta çok şeyler var. Yani sadece T'yi anlatmıyor burada. Bir krizler var. Ve bunun devam edeceği daha gösteriyor. Hatta kapıda olacağını gösteriyor. Yine korkaraktan, yine dualarınızı esirgemeyin diyor Ermiş kartı özgürlük. Şimdi Sirius sınıfımda üçüncü gözünüz açılacak ve aynı zamanda kendinizi keşfedeceksiniz. Sizi zorlamayacak dersler olacak arkadaşlar. Ne maddi ne manevi. Aynı zamanda da görüldüğü üzere burada ben nasıl nokta atışları ya da kartlardaki gizli sırları nasıl anlatıyorsam size onları öğreteceğim.
Evet arkadaşlar, kartları şöyle tutmuşum ve onun için tersten geliyor bu kartlar. Şimdi burada da yine yardımlaşma devam edecek. Arkadaşlar bol bol dua istiyorum. Hatta altına amin yazın. Allah bizi korusun yazın. Dualar yazın. Yani bol dua istiyorum. Şu kriz kartının yanında şu ermiş kartı çıktı ya. Bol dualarla yardımlaşma devam edecek. Sonrası ne olacak? Belirsiz sonrası ne olacak? Kaosun sonrası ne olacak? Herkes şifalanacak. Yani kimileri yer değiştirecek, yurt değiştirecek, şifalar, denge, uyum sağlanacak ama arkadaşlar kaosun biraz daha devam edeceği, ne olacağının da belli olmadığı, e, ay kartı, korkuların had safhada olduğu, her zaman söylüyorum, bizim mi gezegenleri yönetiyoruz acaba? Böyle bir kaos ve bir arketip çünkü gezegenler. Biz buradan dünyadan öyle bir enerji yayıyoruz ki gezegenleri ona göre mi yönlendirip onlar da bize onu aksettiriyorlar. Ne olur olumlu da düşünelim. Korkuyu bir bırakın. Acılar çok büyük. İnsanlar sürünüyor, ölüyor, sürünüyor çünkü yakınlarını kaybettiler. Bir anda anne, baba, çocuk, kardeş, ev, çanak, çömlek ne varsa gitti. Şimdi çanak çömleği zaten düşünen yok. Fakat şu anda evsizler dışarıdalar. Kurtulabiliyor muyuz? Evet, bir canlılık var. Çok elim ayağım tutuldu. Ben bunu ne zaman böyle bir video yapsam arkadaşlar ben bir kurtuluş göremiyorum. Bakın bunalım kartları çıkıyor. Söyle. Kurtuluş, kaos bitiyor mu? Ardından biraz savaş gibi bir şey çıkabilir. Devletlerle ilgili diyor. Devletlerle, devletle ilgili diyor. Devletle ilgili yeni yasalar, yenilik, güzel bir güç geliyor arkadaşlar. Ama bakın bir yerlerde bir şekilde bir, bir savaşı olacak ya da insanların verdiği savaşı gösteriyor. Neptün balıkta, bunun videosunu çektim. Aşağılara bir yere koyacağım. Her yere koyacağım. Lütfen onu lütfen izleyin. Bakın lütfen diyorum. Çünkü Neptün balıkta, alın işte balık. Aha işte balığın kartı. Yanılma, karamsarlık. Kendini böyle aptal gibi hissetme ve bir sürü hayali var. Bir sürü bir şeyler yapmak istiyorsun. Hiçbirini yapamıyorsun. Böyle duruyorsun. Ve çünkü sisler perdesi etrafını yaymış yani. Bakıyorsun bak burada şaşkın bir insanın böyle hani kolunu da açmış, işte hiçbir hayalini gerçekleştirememesi var. Şanslar, güzellikler, hadi bakalım, hadi bakalım. Of, bırakırım arkadaşlar, kesinlikle bırakırım. Elbette bir yanılma. Bize dedi ki kartlar, Neptün asıl tehlike Neptün balıktan çıktığı zaman lütfen videoyu izleyin. Başında çok şeyler anlattım. Yani Neptün sizin daha üç yıl balıkta, iki buçuk üç yıl balıkta hangi evinizdesiniz ve hangi konularda yanılma yaşıyorsunuz? Bu çok hayati önemi var.
Neptün balıktan çıkınca dedi vallahi Uranüs boğa falan deprem falan bunlar değil. Neptün balıktan çıkınca ayıkacaksınız diyor. İşte bak şans geliyor diyor. Sularla ilgili hem de. Sularla ilgili çıkacak ve biz şanslar akmaya başlayacak. Çünkü yanıltıyor arkadaşlar. Kötücül bir gezegen. Bakın bir kutlamalar, herkes ev sahibi, bark sahibi. Bu bir yıl sonrasına kadar da bakarsak da muhteşem mucize Süleyman kartım. Ben koydum bu kartı tabii ki bu bunu. Muhteşem güzellikler geliyor. Evet, biraz zor bir açılımdı. Titredim adeta arkadaşlar. Kötücülleri çok fazla açıklamadım çünkü zaten kart belli yani. E, Zafer. Zafer kartımız çıktı. Hemen okuyoruz. Zafer arzun gerçekleşiyor. Böyle devam et. Nasıl devam ediyorsanız böyle devam edin. Bunu bazı kişiler için söylemeyeceğim. Zafer arzunun gerçekleşmesi için yenilenmen de gerekli. Bazıları için gerçekten zafer arzusu gerçekleşiyormuş. Evet, seni dualarının cevabına yönlendiriyorum. Lütfen dinle, sezgilerini dinle, düşüncelerini dinle, hayallerin yoluyla atacağın adımlara dikkat et. İlettiğim bütün mesajlar zaten sen anlayacakmışsın o mesajları. Evet arkadaşlar, yeni bir olumlama bakalım mı? Yine bir olumlama bakalım yine. Of. Kader yüzümüzü güldürüyor arkadaşlar. Kader yüzümüzü güldürecek şekilde oluşuyor. Ana kader planını değiştiremeyiz ama yaptığımız seçimler hayatımızı kurtarabilir, kaderimizi değiştirebilir. Seçimleri güzel yapın. Seçimleri güzel yapın. Her daim bir insana seçim hakkı verilmiştir. Güzel yaparsa seçimini, sonra başıma niye bunlar geldi deme hakkı olur en azından. Ee, güzel seçimler yaparsan, sevgiyi, iyiliği, cesaret yolunu da seçersen her zaman sen kazanıyorsun ve kurtarıyorsun kendini ve aynı zamanda da e, yüzünü güldürecek şekilde oluşuyormuş. Çok güzel bir şey çıktı. Sizleri seviyorum gerçekten. Bu açılımda arkadaşlar hem uyarıcı kartlar var unutmayın, hem de biraz böyle güzel kartlar var ama bir e, sihirli değnek değecek de hop oradaki on tane on bir ile çıktı. Bir ili daha depremzede ilan ettiler. O da çok yıkılmış ama şu an yalan söylemeyeyim hangi il olduğunu. on bir tane ilimizdeki o yaşayan insanlarımız bir kerede bir gecede bu kadar büyük bir yıkımın altından kalkamazlar. Oraya gerçekten çok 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 yardımlar gitmeli.
Ben bir dostum bana şunu söyledi. Doğuda arkadaşlarım var. Arkadaşlar, oraya yapılan yardımlar hep merkezlere gidip oralardan dağılıyormuş. Gidenler gidiyormuş, ilçelere ulaşmıyormuş. Yani ilçelerde şöyle olabilir, ilçelerdeki arabası olmayan vatandaşlar çok mağdurmuş. Yani gidip şehir merkezlerinden alamıyorlarmış. Bunları da sosyal medyalarımızda paylaşarak o insanlara bir nevi yardımcı olabiliriz. Bunu da unutmayın, olur mu? Bir yerlerde dile getirelim. Ben sosyal medyamda da bunu paylaşacağım. İlçelere de şimdi bilemiyorum hani sistem nasıl. Bol bol yardım geliyor dedi. Biz biliyoruz, mesajlar geliyor ama dedi arabamız yok, biz gidip alamıyoruz ki dedi. Nasıl gideyim dedi. iki saatlik yol, üç saatlik yol, yollar kapalı. Ee, şu an ulaşım her yere var, yollar açıldı ama arabası yok. Yani arabası olmayanlar mağdur oluyorlarmış. Bunu da bir dipnot olarak söylüyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.